sokaktayım Kimsesiz bir sokak ortasında Yürüyorum Arkama bakmadan yürüyorum Yolumun karanlığa karışan noktasında Sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık. Evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. Bu gece yarısında iki kişi uyanık. Biri benim, biri de uzayan kaldırımlar. İçimde damla damla bir korku birikiyor. Sanıyorum her sokak başını kesmiş devler simsiyah camların üzerime dikiyor. Gözleri çıkarılmış bir ama gibi evler. Kaldırımlar ızdırap çekenlerin annesi. Kaldırımlar içimde yaşamış bir insandır. Kaldırımlar duyulur ses kesilince sesi. Kaldırımlar içimde uzayan bir lisandır. Bana düşmez can vermek bir kucakta Ben bu kaldırımların emzirdiği çocuğum Aman sabah olmasın bu karanlık sokakta Bu karanlık sokakta bitmesin yolculuğu Ben gideyim yol gitsin Ben gideyim yol gitsin İki yanımdan aksın bir sel gibi fenerler Ayak sesini aç köpekler işitsin Yolumun takı olsun zulmetten taş keberler Ne ışıkta gezeyim Ne göze görüneyim Gündüzler size kalsın Verin bana karanlıkları Islak bir yorgan gibi iyice bürüneyim Örtün üstüme örtün Serin karanlıklar Uzanı verse gövden taşlara boydan boya Alsa bu soğuk taşlar alnındaki ateşi Dalıp sokaklar kadar esrarlı bir uykuya Ölse kaldırımların kara sevdalı eşi